Alp merhaba. Ne haber?
Nerede?
Ne yapıyorsun?
Koyu gidiyorum da.
Kolay gelsin. Öğreniyor musun motor yıkamayı?
Evet.
Sen motorları seviyor musun?
Evet.
Tamam bakalım. Hadi motorun yanında babaya bir el salla. Bye bye.
Baba. Baba.
Merhabalar, ben Çağlar. Bugün on dokuz Eylül iki bin yirmi bir, çok güzel bir pazar günü. Ankara'dayım. Bugün motosiklete başlama hikayemi ve neden Honda Activa S motosiklet aldığımı anlatacağım. Şu an için Kırıkkale'de yaşıyorum. En büyük hobilerimden bir tanesi de Kırıkkale'den Ankara'ya motosikletle gelmek.
Türkiye'nin en tehlikeli yollarından bir tanesi olan Kırıkkale ve Ankara yolu arasında aslında motosikletle çok yola gitmenizi tavsiye etmem. Ama maceracı bir ruhum olduğu için Elmadağ'a kadar köy yollarından, Elmadağ'dan sonra da dikkat ederek Ankara'ya genelde gidip geliyorum. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Berkay merhaba.
Merhaba abi.
Ne haber?
İyi abi.
Oğlum seni gördüğüme çok sevindim ya.
Nereden abi?
İyi, Ankara'ya gidiyorum abicim.
Motoru.
Ne var ne yok?
İyilik sağlık abi aynı. Yaşamaya devam.
Köpeğin adı ne?
Toros.
Toros'un sanki sol tarafında bir şey var abi.
Şişik abi. İnsan toplamış.
Ne olacak abi buna?
Veterinere gideceğiz.
He.
Götürdük bir de kendimize gidelim.
Berkay kardeşimle öyle bir anda karşılaştık ki ayarlasak bu kadar olmaz. Berkaycığım,
Görüşmek üzere abi.
görüşürüz.
Kendine iyi bak.
Allah'a emanetsin. Seni seviyorum.
Sen de abi. Ben de seni abi.
Hadi hoşça kal.
Hadi görüşürüz.
Aslında çok daha büyük C C'li motorları tercih edebilirdim. Fakat benim karavancılık bir sosyal yönüm var. Ee, karavancılığın önüne geçmesin diye daha büyük C C'li bir motor tercih ettim. Şu an için işime yarayan en mantıklı motosiklet yani Honda Activa S'i tercih ettim. Honda markası da üniversitede içimde kalan bir Honda sevdası vardı. O yüzden önceliği Honda'ya verdim. Motosiklet benim hayatımda vazgeçilmez bir ulaşım aracı değil ama benim hayatımda terapi yönü var. Çok moralim bozulduğunda, inanılmaz derecede kafam bozuk olduğu zamanlar veya normal rutin hayatım devam ederken motora biniyorum, o gidonu tutuyorum. Yaşadığım bölge yani Bozkır'da uzun bir gezinti yapıyorum ve o bana terapi etkisi yaratıyor. Yani kendime geliyorum diyebilirim. Motosikleti bu yüzden çok seviyorum. Çok klişe bir söz olacak ama yani kendimi özgür hissettiğim, kendimi rahat hissettiğim yerlerden bir tanesi.
Motosiklete başlama hikayem, motosikleti ulaşım aracı olarak kullanılan bir aileden geliyorum. Kahramanmaraşlıyım. Kahramanmaraş'ta motosiklet vazgeçilmez araçlardan bir tanesi. Bizim Planet H H tarzı Rus motorumuz vardı. Planet H H motorlar çoğu zaman keyif amacıyla değil de ulaşım amacıyla kullanılan motosikletlerdir. İnanılmaz sağlamdır ve o motosikletlere bir de sepet takılır, dünyanın yükünü çeker, bana mısın demez. Böyle bir ailede belirli bir yaşa kadar bizim en önemli ulaşım aracıydı motosikletimiz. Hayatımın her anında motosikletle büyüdüm. Böyle motosiklet kültürü olan, geçmişi olan bir aileden geldikten sonra iki bin dokuz yılında Bursa Uludağ Üniversitesi'ni kazandım. Babam da o günün şartlarında Kuba K M yüz yirmi beş C C'lik bir vitesli motosiklet vardı. Babamdan rica ettiğimde, e, bunu bana vermesini ve üniversiteye götürmemi istediğimde sağ olsun kırmadı. Buradan da ona selam olsun. Bir tane kamyon ayarladık. Kamyonun arkasını yükledik ve ben de kamyonla beraber Bursa'ya götürdüm motosikletimi. Anneme verdiğim söz doğrultusunda ehliyetimi alana kadar neredeyse motosiklete binmedim diyebilirim. Ehliyetimi aldıktan sonra motosiklet hayatım başladı. O motosikleti çok sevdim ama o motosikletin çok büyük eksiklikleri, negatif tarafları vardı. Negatif tarafları yapı bakımından, kalite bakımından inanılmaz düşük bir motosikletti. Tabii fiyatı da ona göreydi. O günün şartlarında Honda C B F yüz elliler inanılmaz moda bir motosikletti. C B F'ler zaten efsanedir. Şu an bile hala gördüğümde döner bakarım. Ya yanımdan çok lüks motosikletler geçsin dönüp bakmam ama C B F benim içimde kalan bir efsane diyebilirim. Kurye abilerimiz, kardeşlerimiz veya arkaya üçlü çanta, bir de koruma demiri. Koruma demirinin üzerine bir de sis lambası taktıktan sonra heybetli bir duruşuyla en güzel enduroları andırıyordu. Kendi Cuba'mı satıp ondan almak istedim ama o günün piyasasında üç bin beş yüz T L sıfır liste fiyatı vardı. Tabii ki öğrenci şartlarıyla kendi motorumu satıp üzerine bir şeyler katıp o motoru almadım, alamadım da diyebiliriz. Honda'nın, yani Honda, bu motosikleti Honda almamın sebeplerinden bir tanesi de içimde kalan bir Honda sevdasıdır. Neyse, motosiklete düzenli olarak bindikten sonra motosikletin ucuz bir ulaşım aracı olmadığını anladım. Nasıl ucuz bir ulaşım aracı olmadığını? Tabii ki kaskım, eldivenim, montum kendime göre vardı. Fakat düzenli olarak bu motosikleti ulaşım aracı olarak kabul ettiğiniz zaman ekipmanlarınızı çok iyi seçmeniz gerekiyor. Şu an için bile benim ekipmanlarım bindiğim şartlara veya standartlara göre imkanlarım dahilinde normal seviyede. O gün şu şartlarda Bursa Uludağ Üniversitesi'nde okurken Görükle'de yaşıyordum ve iş yerimde Nilüfer Organize Sanayi'deydi. Düzenli olarak çevre yolundan Nilüfer Organize Sanayi'ne gidip geliyordum. Tabii ki bu yol güzergahında da inanılmaz rüzgarlı bir hava hakimdi. Tabii ki trafik de yoğundu. Öğrenci imkanlarıyla alabildiğim kadar ekipmanlarım vardı ve bu beni bana yeterli gelmedi. Ve motosikletimin bir gün otobanda giderken sağ sinyal verdiğimde flaşörü patladı. Motosikleti tamirhaneye götürdüğümde ustanın bana verdiği tepki şu: ya bu motorlarda anca bu kadar. Dedikten sonra benim bu motoru satmam gerektiğini düşündüm. Motosikleti satmaya karar verdikten sonra bir hafta içerisinde elimden çıkartmış oldum. Ve Bursa'daki motosiklet hikayem de bu şekildedir. Bursa bana motosiklet adında neler kattı? Bursa'da motosiklet gençler arasında veya sevdalar arasında bir yaşam tarzıdır. Orada motosikletin üzerinde yedik içtik. Motosikletin üzerinde dinlendik. Muhabbetlerimizi motosikletin üzerinde yaptık. Bursa bana motosiklet anlamında bunu kattı. Kahramanmaraş'ta ve ailem de bana motosikletin temellerini oluşturmuş oldu. Motosiklet benim hayatımda vazgeçilmez bir ulaşım aracı değil. Olmazsa olmaz da değil. Ama motosiklet en başta dediğim gibi benim terapi aracım. Ona bindiğimde rahatlıyorum. Ona bindiğimde kendimi özgür hissediyorum. Ekipmanlarını giymek bana eziyet vermiyor. Hatta şöyle anlatabilirim. Ekipmanlarını giymek, her seferinde kendini motosikletin koltuğunda tutabilmek benim kaslarıma güç veriyor. Bazı insanlar için, bazı motosikletler için bunlar eziyet olabilir. Ama ben bunu fırsata çeviriyorum. Yaşlandıkça kemiklerimiz veya eklem yerlerimiz zamanla kireçleniyor. Ama bir motosiklete binen ve bir motosikletçi bu tarz sıkıntıların hiçbir zaman yaşayacağını tahmin etmiyorum. Çünkü her zaman dinçsiniz. Kendinizi ellerinizi gidona koyduktan sonra orada tutmak için emek sarf ediyorsunuz. Bu tarz hareketler beni hayatta tutan hareketler. Bunlar bana yaşama sevinci veren hareketler.
Motosiklet evet çok tehlikeli bir ulaşım aracı ama çok da sağlıklı bir ulaşım aracı. Nasıl sağlıklı? Şu an için pandemi döneminde insanların nefesinden kaçıyoruz. Dolu otobüslere biniyoruz, sıkış pıkış oluyoruz. Oysa ki motosiklete tek başınıza biniyorsunuz veya en fazla iki kişi biniyorsunuz. Kaskınızı takıyorsunuz. Sadece kendi nefesiniz içeride dönüyor. Tabii ki olması gerektiği gibi sürüp kurallara uyarsanız dışarıdan oluşabilecek hatalar dışarısında motosiklet bence çok güzel bir ulaşım aracı, sağlıklı bir ulaşım aracı. Motosikletin kazası en basit ağır bir yaralanma veya ölümle bitiyor. Yani bunu da göze alarak bu motosiklete binmek lazım. Ben iki bin on yedi yılında çok ağır bir trafik kazası geçirdim. Benim geçirdiğim trafik kazası sonucunda bırakın motosiklete binmeyi, arabaya dahi bir insan zor biner. Ama Allah kaderinizdeki o kazayı yaşatıyor. Unutma hissiyatını da veriyor. Unutuyorsunuz, unutmanız gerekiyor. Unuttuktan sonra hayata bağlanmanız için bu tarz sosyal aktiviteler mutlaka olması gerekiyor. Ben dualarla biniyorum. Dünya dua üzerine. İnşallah hakkımda motosiklet olarak hayırlısı olur. Motosiklete gerçekten binmeyi çok seviyorum. Uzun yola da gitmesini çok seviyorum.
Bu yolculuğumda çok şanslıyım. Her yerde sürüyle karşılaşıyorum. Kolay gelsin. Selam. Kolay gelsin.
Bu motosikleti alma hikayeme de gelirsek, iki bin yirmi yılında motosiklet almaya karar verdim. Scooter'ı seçme amaçlarımdan bir tanesi şudur.
Karavancı olduğum için karavana malzeme çekmek veya evin alışverişini yapmak veya vitesle uğraşmamak adına böyle bir motosiklet tercih ettim. Burada çok geniş bir yükleme alanı var. Activa S'i seçerken de fiyat performans ürünü olmasını istedim. Honda markasını seçme hikayemi zaten Bursa'da Honda sevdası başladığı için o yüzden Honda tercih ettim. İnanılmaz pratik bir motor, basit bir motor. Elektronik aksamı çok fazla yok. O yüzden fiyat performans ürünü herhangi bir arızası olduğunda küçük rakamlara bir an evvel çözülebiliyor. Düşmeye kalkmaya gelen bir motor. Tabii bunu böyle düşmeye kalkmaya gelen bir motor dediğimizde tabii ki düşsün veya hasar alsın gibi istemiyoruz. Ama mesela çok daha fiyatlı, çok daha grenajlı bir motora göre e, masrafı düşük, parçası her yerde bulunabilen veya tamamen her tarafını yenilediğinizde dahi içinizin acımayacağı bir motor. O yüzden tercih ettim. Buraya odun dolduruyorum, tüp atıyorum, damacana koyuyorum, arkayı yüklüyorum. Yani motosiklette bu tarz görüntüler abes karşılanmıyor. Ama bunun bir iki tık daha iyisi olsa veya vitesli motor tarzında veya havalı bir motor olsa ya bunların birçoğunu koyamıyorsunuz. En basit çanta taktırmanız gerekiyor. Bir çanta taktırsanız dahi buna bir damacana koyamazsınız. Odun yükleyemezsiniz. Bu motor bana keyif vermesi dışında bu tarz işlerimi de görüyor. Şu an için Honda Activa S'in üretimi durdu. Birçok Honda Activa S de kurye sektöründe, paket sektöründe kullandığı için e, piyasada neredeyse eriyorlar. Son benim gibi kullanıcılarda olanlar dışarısında e, bu temizlikte çok çok zor bulursunuz. Şimdi Honda Activa S'i almaya nasıl karar verdim ondan bahsedeceğim. Motosikleti Amasya'da buldum. Normalde bu, bu tarz küçük C C motosikletleri şehir dışından almak çok mantıklı değil. Çünkü binip getiremiyorsunuz. Yükleyecek araba, nakliyesi vesaire sıfır almakla aynı paralara geliyor. Derken bu motosiklet bize kısmetmiş. Yaklaşık seksen küsür kilometre civarında satılmış amca ve oğlu Ali abiden satın aldım. Buradan da onlara selam olsun. Çok güzel bir alışverişti. Bizi çok sıcak karşıladılar. Normalde birçok alışverişime karavan olsun, motosiklet olsun muhalif olan ama ilk destek amacıyla yanımda olan kayınbabam Muharrem Demir'le beraber motosikletimizi almaya gittik. Ona da buradan çok çok teşekkür ediyorum. Selam olsun. Ee, aracımıza motosikletini yükledikten sonra motosikletimizi Kırıkkale'ye getirdim. Honda Activa S'imi buyurun hep birlikte tanıyalım.
Evet, iki bin on dokuz model Honda Activa S'imi tanıtıyorum. Öncelikle bu motosikleti hiç yavaş kullananını görmedim. Satın aldıktan sonra fark ettim ki ben de yavaş kullanamıyorum. Yani motosiklet sizi biraz aksiyona sevk ediyor. Aralardan gitmeyi, kaldırımlardan geçmeyi veya ani hızlanıp ani yavaşlama isteği uyandırıyor. Tabii ki bu şekilde sürülmesini kesinlikle desteklemiyorum. İstanbul'da Honda Dio kullanıcısı bir kurye kardeşinden öğrendiğim kadarıyla şu an piyasada aranıp da bulunamayan motosikletlerden bir tanesiymiş. Benim hayatımda her objenin bir anlamı, adı ve hatırası var. Yolcu adı hem aracımda hem de motosikletimde yazar. Biz dünyaya Neşet Ertaş'ın da dediği gibi bir anadan geldik. Bir anadan geldik ve geldik gidiyoruz. Yolcu türküsünden çok etkilenmem ve hayat felsefesi edinmem sonucunda ulaşım araçlarıma Yolcu adını verdim. Tamamen Neşet Ertaş'ın Yolcu türküsünden etkilenerek verdiğim bir addır. Hatta Yolcu türküsüyle ilgili benim bir sosyal medya hesabımda klibim dahi vardır. Motosiklet fiyat performans ürünü olduğu için yeni teknoloji çok az kullanılmış. Eski düzen farlar, stoplar ve sinyaller var. Normalde Honda Activa S çantasız çok daha tatlı ve karizma. Ben genelde çantalı kullanıyorum malzemelerimi koymak için ama bazen çantayı çıkartıp da kullandığım oluyor. Çantayı çıkartınca tamamen paketçi veya kurye kimliğinden arınmış oluyor. Ee, şahıs motoruna bürünmüş oluyor. Hatta çantayı çıkartalım. Evet, Honda Activa S'im şu an ticari kimliğinden biraz olsun ayrıldı. Bu motosiklet satın aldığımda koruma demirliydi. Koruma demiri olmasa dahi koruma demiri taktırabilirdim. Koruma demiriyle çok daha karizma ve tatlı duruyor. Basit bir kontrol paneli var. Analog gösterge, benzin göstergesi, kilometre saati. Eksik tarafı burada bir saat koymamışlar. Keşke bu ekrana bir saat koysalardı. Ben genelde telefonumu çıkartıp bakıyorum ama bu motorun üzerinde çalışan insanlar veya bu motora genelde binen insanların işi tamamen saatli olduğu için bu motora ekstradan bir saat koyulabilirdi. Uzun kısa kontrol düğmesi, sağ sol düğme, korna ve marş düğmesi. Buraya iki tane cep yapmışlar. İnanılmaz derecede işe yarıyor. Oraya suyunuzu, evraklarınızı koyabiliyorsunuz. Bu askılık küçücük bir ince ayrıntı ama gerçekten çok işe yarıyor. Oraya birçok poşetinizi asabiliyorsunuz.
Evet, düğme yerine bakalım. Bu şekilde kapatıp önlem alınmış. Aslında çok basit bir önlem ama, e, bu da düşünülmüş ve koyulmuş. Şöyle anlatayım. Şöyle açalım. Hemen anahtarın arkasıyla tekrar açabiliyorsunuz. Anahtarınızı taktığınızda ilk koltuğu açma düğmesi, bastığınızda koltuk açılıyor. Honda Activa S'lerin makyajsız kasasından önce bagaj açma kapama yeri burasıydı. Evet, bagajımızı açalım. Koltuk altı bagajımız bu şekilde. Bir kask maalesef sığmıyor. Burası yakıt depomuz. Şu şekilde açıp gösterelim. beş buçuk litre civarında yakıt alıyor. Normalde bu tarz scooter tarzı motorlarda genelde iki kişi binemiyor. Koltuğun rahatsız olması ve yetersiz olması sebebiyle. Biz bu motoru denedik. İki kişi çok rahat biniyor. Böyle de bir artısı var. Honda bu motosikleti planlarken kuvvetli ihtimal arkadan baktığında arka stop lambası H harfini andırıyor. Ve şöyle de tatlı bir görüntüsü var. Motosikleti satın alırken sıfır beş plakayı değiştirmek istemedim. Hem o şekilde bir anısı olsun hem de gerçekten plakası çok hoşuma gitti. Çok çok güzel. yüz yirmi beş C C hava soğutmalı bir motosiklet. Evet, bu motosikletin eksi taraflarından bir tanesi de çok basit motosikletlerde dahi olan ama bunda olmayan şurada bir çamurluk koruması yok. Yani buraya bir çamurluk koruması takılabilirdi. Tamam, buna çok daha güzel bir malzeme ile motor kısmını kapatmışlar ama ekstradan o da olsa hem çok tatlı bir görüntüsü olurdu hem de, e, ufak tefek veya büyük çamurlardan motorun kirlenmesini engellerdi. Egzoza karbon görünümlü bir kapak uygulamışlar. Bu da güzel bir görüntü vermiş. Motosikletim enjeksiyonlu ve kombine fren sistemine sahiptir. Yani arka frene bastığında yüzde otuz ön, yüzde yetmiş arka fren tutuyor. Ön frenlerimiz disk olmasına rağmen arka freni kampana kullanmışlar. Honda hala arka freni kampana olarak diretiyor ama en azından arka frenin de disk olmasını isterdim. Çok tatlı, spor görünümlü bir Activa S yazısı kullanmışlar. Şu koltuğun arkasında da çok güzel Honda yazısı yazıyor. Motosiklette diz mesafesi gayet yeterli. Şöyle oturup denediğimde Çok rahat bir şekilde dizlerim değmeden kullanabiliyorum. Hatta Activa S'in şu şekilde yanlara ayaklarımızı koyduğumuz bir yer dahi var. Bu inanılmaz derecede konfor sağlıyor ve arkada oturan için de şuraya ayak koyma yerleri yapmışlar. Activa S'in en büyük artılarından bir tanesi bence budur. Ön yüze baktığımızda üzerinde kullanıcının da olduğunu düşündüğümüzde çok dolgun bir yüzü var. Burnun biraz geniş olması sizi rüzgardan da koruyor. Ve demirle çok tatlı bir görüntüye sahip oluyor. İki tane ayağı var. Bir de şu küçük ayak var. Küçük ayak açık olduğunda motosiklet çalışmıyor. Herhangi bir unutulmaya karşı önlem olarak alınmış. Burada herhangi bir paspası yok. Bence paspasa gerek de yok. İstenildiğinde buraya bir paspas kestirilebilir ama bence çok gereksiz bir ayrıntı. Yani motosiklet birazcık fiyat performans ürünü. Normalde bu fiyatlara Çin malı çok daha ince ayrıntılı ve özellikli motosikletler kesinlikle sahip olunabilir. Ama benim Kuba K M yüz yirmi beşte yaşadığım sıkıntı gibi, yani çok basit bir sağ sinyal vermem sonucu flaşör patlıyor. Yani flaşörü patlayan bir motosiklete canınızı ne kadar güvenebilirsiniz? Bu biraz da bu sorulara verilen yanıtlarla alakalı. Tabii ki o yıllardan bu yıllara markalarda, teknolojide, kalitede çok şey değişti. Bu tamamen tercih meselesidir. Ama ben Honda Activa S'i tercih ettim ve motordan genel olarak memnunum. Motosikletin yakıt performansına gelirsek de ben bu motosikleti her zaman yarı depoda fullledim. Yani öyle herhangi bir yakıt ölçümü yapmadım. Ama Honda yeni çıkan Dio'lara göre de çok da tasarruflu değil. Ben bu motorun en çok da sesini sevdim. Diğer motosikletlerden farklı olarak tok bir sesi var. Evet, çalıştıralım. Işık söndüğü anda frene basıp marş düğmesine basıyoruz.
Honda Activa S'im konusunda genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. Kurye abi ve kardeşlerimize göre ben veya benim tarzımda binen insanlar kesinlikle motorcu değiller. Ben yağmur, çamur veya yerde bir sıvı varsa o gün motosikletle gitmemeye karar veriyorum. Ama bu işi ticari düşünenler, meslek olarak yapanlar o gün mutlaka o motora binip yola çıkmak zorundalar. O yüzden benim nazarımda gerçek motorcular onlardır. İşini düzgün yapan, hakkıyla yapan kurye abi ve kardeşlerime her zaman saygım sonsuz ve yolumda selamımı da veririm. Çok güzel bir Eylül ayında motosikletimi tanıtmış oldum. Tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.